Cafe de Paris soslu bonfile yapmak için öncelikle bir adet yüz seksen ve iki yüz gram arası marine edilmiş bonfileye ihtiyacımız var. Marine etmek için sızma zeytinyağı, taze baharatlar ve karabiber kullanmanız yeterli olacaktır. Sosunu hazırlamak için bir tutam kimyon, şöyle bir tatlı kaşığı kadar köri, bir tatlı kaşığı kadar zerdeçal, bir tutam karabiber, iki üç yemek kaşığı tereyağı, yetmiş gram rokfor peyniri, bir tutam dereotu, yetmiş seksen gram krema, iki yemek kaşığı Dijon hardalı, bir adet soğan, bir diş de sarımsağımız var. Öncelikle etimizi ızgara etmek üzere tel ızgaramıza alıyorum. Bunun için tuz kullanmıyorum. Rokfor peynirinde yeteri kadar tuz olduğu için siz arzu ederseniz tuz da kullanabilirsiniz. Ve ızgaramıza bir su bardağı kadar, dökme haznesine bir su bardağı kadar su koyuyorum. Bu hazne yağların damlamasını ve kokunun dışarıya gitmemesini sağlıyor. Ve bonfilemizi akıllı ızgaramıza yaklaşık bir on dakika pişmek üzere veriyorum. Kapağını da kapattıktan sonra şimdi soğanımızı rendeleyeceğim ince tarafıyla. Bu kadar soğan yeterli olacaktır. Bir diş sarımsağımızı da aynı şekilde rendeliyorum. Ve tereyağımızı tavamıza alıyoruz. Ve rendelediğimiz soğan ve sarımsağımızı da şöyle tereyağımızın içine alıp hafiften kavrulmasını sağlayacağız. Bunlar kavrulurken diğer taraftan rokfor peynirini de rendeliyorum. Peynirimi de tavamıza alıyoruz. Sonra sırayla diğer malzemelerimizi hepsini katıp en son aşama olarak kremamızı vereceğiz. Hardalımız. Hepsini karıştırıyorum şöyle. Diğer baharatlarımızı sırayla döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. İnce kıydığım dereotunu da katıyorum. En son aşama çiğ kremamız. Yarım su bardağı kadar kremamızı veriyoruz. İsterseniz bonfilenizin direkt üzerine dökebilir ya da bonfilenizi de sosun içine katıp biraz sosu çektirebilirsiniz. Şöyle bir taşım kaynamaya bırakıyorum şimdi.
Sosumuzu hazırladık. Şimdi de bonfilemiz yaklaşık bir on dakika piştikten sonra, bu tabii sizin arzunuza göre değişebilecek bir süredir. Daha fazla ya da daha az pişirebilirsiniz nasıl seviyorsanız. Ben bonfileyi orta pişmiş öneriyorum. Yani kendi suyunu kaybetmeyecek şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Hem lezzetli hem de zahmetsiz, evimize kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir bonfile hazırladık. Yanına taze sebzelerden, mantardan da garni yapabilirsiniz. Şöyle sosumu bonfilenin iki tarafına dökecek şekilde. Ve Cafe de Paris soslu bonfilemiz hazır. Afiyet olsun.